Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Instagram'da çok ucuz fiyatlara takipçi satın almayı göstereceğim. Sitemizin ismi smmice.com. Açıklama kısmında link mevcut arkadaşlar. Tıklayarak siteye gidebilirsiniz. Siteye girdikten sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. İlk öncelikle kayıt ol butonuna sağ üstten tıklıyoruz. Daha sonra açılan ekranda arkadaşlar sizden istenen bilgileri yazıp kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz ve üyeliğiniz oluşturuluyor. Daha sonra servis listesinden kendinize en uygun servisi bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Ramazan ayına özel Türk fırsat takipçi paketleri var arkadaşlar. 50.000 Instagram Türk takipçi mesela burada gördüğünüz gibi 365 gün garantisi var, 5000 TL. 100.000 Instagram Türk takipçi arkadaşlar gördüğünüz gibi 9000 TL. Yani her bütçeye uygun servis mevcut. TikTok takipçimiz var, 75 TL 1000 adet ücreti. Bu arada sitedeki tüm fiyatlandırmalar arkadaşlar 1000 adet üzerinden, bilginiz olsun. TikTok izlenme var 30 kuruş. Instagram video izlenme, Instagram garantili garantisiz takipçi, Instagram Türk satılık hesabımız var. Türk takipçilerimiz var arkadaşlar. Instagram beğeni var. Yani burada aklınıza gelebilecek tüm sosyal medya platformlarının servisleri mevcut. TikTok beğeni, YouTube izlenme, her şey mevcut arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben bir sipariş oluşturayım. İlk öncelikle üyeliğimize giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi benim burada 263 TL bakiyem var arkadaşlar. Hızlıca bakiye eklemeyi de göstereyim. Sol menüden arkadaşlar bakiye ekleye tıklıyoruz. Daha sonra buradan kendinize uygun ödeme yöntemini seçiyorsunuz. İsterseniz kredi kartı, isterseniz de otomatik havale EFT ile ödeme yapabiliyorsunuz. Ben hemen kartla ödemeyi göstereyim. Buraya yüklenecek tutarı yazıyoruz ve güvenli ödeme yapa tıklıyoruz. İsterseniz Papara ile ödeme de var arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada arkadaşlar açılan ekrandan kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Tamamen güvenilir arkadaşlar, haberiniz olsun. PayTR ödeme altyapısını kullanıyor sistem. Taksitli ödeme de mevcut arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz bu şekilde. İsterseniz kart puanlarınızı da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde siteye geri dönelim. Ben bir Türk beğeni göndereceğim şu an kendime. Buradan hemen seçelim. Instagram Türk beğeni kategorisi gördüğünüz gibi. Bu servisten gördüğünüz gibi gönderim sağlayacağım. 10 TL bir ücreti var 1000 adetin. Hemen fotoğrafımızın buradan linkini şu şekilde kopyalayalım. Hiç beğenisi yok gördüğünüz gibi. Linki yapıştırıyorum. 100 adet gönderim sağlayalım. Siparişimi teyit ettim, okudum ve onaylıyorum. Sipariş ver tıkladık. Burada kısa bir süre bekliyoruz arkadaşlar. Ben size bu arada siteyi tanıtmaya devam edeyim. Sol menüde arkadaşlar destek sistemi var. Destek sisteminden de arkadaşlar eğer ödemeyle ya da siparişle alakalı bir probleminiz olursa burada sipariş numaranızı girerek arkadaşlar yetkililerden destek talep edebiliyorsunuz. Mesela buradan sipariş numaranızı girdiniz, gönderilen miktar düştü ya da siparişiniz tamamlanmadı, neden iptal edildiği hakkında bilgi alabiliyorsunuz.
Mesela gönderilen miktar düştüyse ve eğer arkadaşlar servis garantili ise tekrardan ücretsiz bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Bakalım gelmiş mi beğenilerimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 56 beğenimiz olmuş. 57. Gördüğünüz gibi tamamen hepsi Türk kullanıcılar. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi 83 beğeni. Tekrar yenileyelim. 94. 101. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bir dakikadan kısa süre içerisinde siparişleriniz işleme alınıyor ve tamamlanıyor. Eğer arkadaşlar bir probleminiz olursa, bir sorunuz olursa açıklama kısmındaki sitenin desteğine ulaşabilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.